Merhaba arkadaşlar, Talha'nın sumo deadlift formuna bir şeyler ekleyebilecek miyiz ona bakacağız şimdi. Sen normalde nasıl yapıyorsan yap bir, ben izleyeceğim seni.
Ya bunu çıkarmıyor.
Sen de katkıda bulun tabii. Gördüğüm bir şey olursa.
Eyvallah.
Bir sumocu olarak.
Aynen.
Başta bir hatan var. O hatta geçen koyduğum form analiz videosunda da var çocukta. Düzgün bir optimum pozisyondan başlayamadığı için kalçan aslında gereğinden fazla aşağıda.
Arkadaşlar merhabalar. Aslında kayıttaydık fakat e, orada row yapan bir arkadaş vardı. Haliyle insanlar antrenmanını yapıyordu. Salon aktif bir haldeydi. E, ben de bu yüzden e, ses çok efektif olmadığı için sizlere aktarıyor olacağım neler anlattığımı burada. Talha'nın formunu yaklaşık dört dakikada Furkan'la beraber düzelttik. E, ilk hatası conventional gibi düşünerek e, sumo yapması. Yani aslında mekanik bayağı değişiyor sumo deadlift yaparken. Fakat conventional'ın, yani normal duruşun mekaniğiyle e, sumo deadlift yapmaya çalışıyor. Yani aslında değiştirdiği tek şey ayak açıklığı. Fakat sumo'da e, bazı mekanik farklılıklar var conventional'a göre. Ben de bunlardan bahsediyorum Talha'ya. Biri kalçadaki ufak dışa dönme hareketi. Diğeri ise e, hamstring odaklı değil, kalça odaklı kilitlemelere e, odaklanıyor oluşumuz. Bunlardan bahsediyorum. E, ilk gördüğüm yanlış buydu. Hatta e, conventional gibi düşündüğü için birazcık aşağıdan çekiyor e, sumo deadlift'i ve hafif bir öne gitme söz konusu oluyor. Burada ondan da bahsedip onu uyarıyorum. Aslında genelde arkadaşlar e, uzun süre conventional deadlift yapan insanların hatasıdır bu. Kalçanın fazla aşağıdan başlaması ve öne ufak bir itilmeyle e, tecrübe ediyor oluruz bu hatayı ve sonra düzeltiriz. Ben de aynı aşamaları yaşadığım için Talha'ya bu kadar hızlı bir müdahale yapabildim. E, tecrübe de hani önemli bir şey bu konuda. Ve e, şimdi izlediğiniz formunda ise Talha'nın kalça esnekliğinin biraz zorlandığını fark edeceksiniz. Bu da son problemi. Bunlar dışında zaten e, çok profesyonel bir çekişçi olduğu için kendisi çok fazla sorunu yok. Fakat burada e, dizlerini bile izlerseniz e, bu esnekliğinin yeterli olmadığını gösterecektir size. E, gereğinden birazcık fazla açtığını ve aslında o dışa döndürdüğü kalçanın aktivasyonunu çok iyi kullanamadığını ve e, kilide yarayacak bir şekilde kurulamadığını görüyor olacaksınız. Ve bu kilo yüz yetmiş kilo arkadaşlar. Biz bugün bazı şeylerin üzerinden geçmeden önce yüz seksen kiloyu yerinden oynatamamış Talha ve normal deadlift'i e, iki yüz kırk kilo. Ayrıca onu şey konusunda da uyardım. E, kurulurken tek tek kurul. Yani sağ ayağını ayarla, e, dışa döndür. Ondan sonra e, sol ayağını getir falan gibi ufak şeylere de değindik ve bu şekilde düzelttik.
Evet, bu, bu daha iyi. Bu, bu daha optimum. Kalçanı daha iyi aktive edebileceğin bir açıyı kuruyor.
Aynen.
Acele etme. Evet. Gayet iyi. Yani gördüğünüz gibi beş dakikalık ufak eklemelerle formu çok daha aktif ve efektif hale getirebildik.
Evet. Aynen öyle. Dışa rotasyon.
Ee, Talha, aynen dışa rotasyon, ayak genişliğini esnekliğinize göre ayarlamak ve bunun dışında kalçaya odaklanarak çekmek.
Bir de kalçayla.
Aslında genelde benim de ilk hatalarım bunlardı. Bunları düşününce benimki de oturdu. Bunları oturttuğun zaman sen en son e, deadlift'in iki yüz kırk olmasına rağmen yüz sekseni çekememişti galiba. Bence şu an çok rahat çekersin. Şu an bile koysak çekersin o challenge'dan sonra bile. Umarız faydası olmuştur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Ve görüşmek üzere.